Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben bunu yapmıştım. Çok güzel bir modeldir arkadaşlar. Zemini bir tane zürafa geçtim. Zemin züraftan sonra bir tane filiz yaptım. Filizden sonra arkadaşlar bir tane boncuk geçtim. Bir sıra boncuk geçtim. Bir sıradan sonra küçük bir tane dal yaptım arkadaşlar. Yazmamın markası Cenk. İpim altın başak. Boncuğum iple dizili boncuk. Kum boncuk arkadaşlar, ben sarıyı tercih ettim. Kanalıma abone değilsin, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destek olursun, yorum atarsın, çok sevinirim arkadaşlar. Başlayalım modelime arkadaşlar. Ben burada iki tane zürafa bırakıyorum. Üçüncüye batırıyorum. İpimi sabitledim arkadaşlar. Ben boncuğumu iç tarafta kaydırıyorum. 9 tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. Saymadan sakın yapmayın. Devam ediyorum. Modelimi elimle çeviriyorum arkadaşlar.
Bir tane pırpır yapıyorum. Zürafa geçiyorum. Sona geldim arkadaşlar. Bir küçük pırpır yapıyorum. Böyle arkadaşlar. Biraz ilerleyeyim arkadaşlar. Tekrar sizinleyim. Yaptım arkadaşlar. Zürafama devam ediyorum. Pırpırını biraz küçülteyim. Küçük olsun ki aynı boyutta olsun arkadaşlar. Tekrar bir boncuk alıyorum. Yaptım arkadaşlar. Burada 4 tane pırpır oldu. Burada 4 tane pırpır oldu. 9 tane zürafanın üstünde oldu arkadaşlar. Ben bunu zürafa yapıyorum. Boncuk katmıyorum.
Bu pırpırıma batırıyorum. İpimi buraya çeviremiyorum, kusura bakmayın. Diğer taraf pırpırıma atıyorum. Ne büyük ne küçük bir yuva yapıyorum arkadaşlar. Bu yuvanın içinde 3 tane zürafa yapıyorum. Aynı olsun arkadaşlar. Pardon. Yandaki pırpırıma batırıyorum. Batırdım pırpıra, tekrar bir zürafa yapıyorum. Tekrar bu pırpırımı atıyorum. 10 tane pırpırım yuvasını içine yaptım arkadaşlar. Bir tane pırpırım burada kalmıştı. Onu da alıyorum.
Burada bir tane boş zürafa yapıyorum. İpimi tam sabitliyorum arkadaşlar. İpim bitti arkadaşlar. İpimi takayım, tekrar sizinleyim arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kamerayı açmayı unutmuşum arkadaşlar. Buraya atıyorum. Tekrar zürafamı batırıyorum. Burada 3 tane boncuk alıyorum. Zürafamı batırıyorum. Burada bir boş zürafa yapıyorum. Tekrar 3 tane boncuk alıyorum. Tekrar burada bir tane boş zürafa yapıyorum. Tekrar burada 3 tane boncuk alıyorum. Yine geri geldim arkadaşlar. Burada bir tane zürafa yapıyorum. Burada zürafamı batırmıyorum. Buraya batırıyorum. Ne küçük ne büyük bir tane yuva yapıyorum. Buralarda boş zürafa bırakmıştım. Oraya batırıyorum arkadaşlar. Böyle devam ediyorum. Böyle de olabilir arkadaşlar. Böyle de güzeldir. Ben böyle de beğenmişim arkadaşlar. Burada boş ve sık iğneye geçiyorum. Boncuk katmadan.
Yaptım arkadaşlar. Diğer yuvama atıyorum. Tekrar burada zürafa yapıyorum. Böyle arkadaşlar. Ben bunu sık iğne üstüne geçeyim, model oldu arkadaşlar. Keşke canlı halini size görseydin arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bunlar beyaz tülbentle yapsanız daha çok güzel olur arkadaşlar. Siyah yazmalar.